Türk kökenli ünlü sunucu Nazan Eckes ve rapçi Summer Cem, deprem bölgesi için başlattıkları yardım kampanyasında toplanan bağış miktarı üç yüz elli bin euroyu geçti. Bağışlar sayesinde Gaziantep ve Hatay'da aşevi kuruldu ve sağlık malzemesi yardımları yapılıyor. Deprem haberini ilk izlediğinde büyük bir şok yaşadığını belirten ünlü sunucu Nazan Eckes, ilk günden itibaren depremzedelere yardım etmek için mücadele verildiğini ifade etti. Nazan Eckes, deprem bölgesine yapılan yardımlarla ilgili şu ifadeleri kullandı. Alman Johanniter Yardım Derneği ile birlikte Gaziantep'te her gün on beş bin kişiye sıcak çorba çıkarıyoruz. Yardımlarınız sayesinde bunun aynısını da Hatay'da da kurduk. Yardımlarınız sayesinde daha çok insan mutlu oluyor. En çok odaklandığımız konular gıda, barınma, tuvalet ve hijyen malzemeleridir dedi. Ünlü sunucu yardım konserinden ve yapılan bağışlardan şu ana kadar üç yüz elli bin euronun üzerinde yardım topladıklarını ve bu yardımların devam edeceğini söyledi. Johanniter Görev Gücü Başkanı Magdalena Kilvik, Nazan Eckes ve Summer Cem'in bağışları sayesinde artık depremden en çok etkilenen Hatay ilinde de bir aşevi kurduk. Burada da günlük bin beş yüz kişiye çorba veriliyor. Johanniter depremden bu yana Türkiye'de faaliyet gösteriyor ve bünyesinde bir acil yardım ekibi bulunuyor. Ortağımız MAPS ile birlikte şu anda Gaziantep ve Hatay'da iki aşevimiz var dedi.